Merhaba arkadaşlar. Bugün Untitled oynuyoruz. Ben biraz oynadım. Nedeni canım istedi, biraz oynayayım dedim. Biraz zor bir oyun biliyorsanız. Arkadaşlar zor bir oyun. O kadar zor ki. Şöyle şimdi tankı biriktirdim. Tankı yapıyoruz arkadaşlar. Hayırlı olsun, tank fabrikamız oluşuyor. Tank tank fabrika. Tank tank. Arkadaşlar istemişsiniz, gördüm. Bir tane daha video yolladım. İki video çektim sayılır şimdilik. Belki birkaç daha video çekerim. Arkadaşlar e, bunları aldım. Bakın şöyle. Bunları aldım. Arabamız vardı. Arabamız böyle. Güzel. Ya ama çok noob ya. Çok noobuz. Azerbaycan. Bak Azerbaycan kardeşlerimize burada selam gönderiyorum. Dur, tankımız nerede? Tankımız. Tankım benim. Seni öpüyorum tankım. Seni çok sevdim. Neyse. Şimdi bir tane nükleer bomba fırlatma zamanı. Eserbe. Vay. Ve Türkler ele geçirdi. Arkadaşlar bizim arabaları da etkiliyormuş. Bunu bilmiyordum. Şimdi bizim adamlar ne yapsın? F on altı geldi. F on altı geldi arkadaşlar. Hepimizi bozkıra uğrattı. F on altılar. F on altılar. F on altılar. Ben uçak fabrikası kuracağım ama kuramıyorum. Arkadaşlar kursaydım neyse. Arkadaşlar tank fabrikamız burası mı? Aynen burası, böyle güzel bir fabrika. Muhtarlık var. Bayağı para. Arkadaşlar böyle ilk önce tarımsal işlere biraz karışasım geldi. Tarım yapacağım. Biraz tarımlar güçlensin de daha çok para gelsin arkadaşlar. Dur neydi? Böyle evler var. Bu ne? Yok, bu da yok canım, duvarlar. Ay çok da bir şey kalmamış. Aslında bayağı bir şey var. Ya ne yapacağız? Hmm. Yani herhalde aldığımızda daha çok şeyler gelecek. Ee, ne yapacağız? O Azerbaycan orduları güçlü. Bakın tanklarına. Güzel. Sevdim. Sevdim. Bak bir de mavi, bir de adamlarına bak. Ay mavi diyormuş, pardon.
Bizim adamlar ne? Bizim adamlar sonra hep ölüyor. Neden? Onu ben öğrenmeliyim. Adamlar neden ölüyorsunuz? Şunu, şunu aldım. Nerede? Asker şeyi kaç derekmiş. Öyle bakalım, biraz yaptım ben. Aynen. Öbüründe daha güzel şeyler gelecek diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız? Aa, evet. Tarım şeylerinde güçlendirecektik ve bir tanesini. <laughs> Çok da güçlendirmeyi umutum yok. Param biraz daha iyi gelsin. Biraz daha iyi gelsin. Biraz daha iyi gelsin. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Daha çok gelsin istiyorum. Çünkü oyunu bitirmeyi hedefliyorum. Oyunu, oyunu, oyunu bitireceğim. Dünyayı yok edeceğim. Oyunu bitireceğim. Oyunu bitireceğim. Oyunu, oyunu. Ya da oyunu bitiremem belki. Bu ne be? Ne yaptım? Abi bu ne? Ev oldu bildiğiniz bina gibi bir şey oldu arkadaşlar. Bakın çok güzel. Of. Bu kaç lira verir ya? Aa, son liraymış. Ondan yok. Vay be. Dünyaya bak. Her şey gidiyor. Neyse ben ev alacağım biraz. Daha çok adamımız gelsin. on bir kişi de bir saat edemeyiz. Daha çok adam daha çok tank gelir diye düşünüyorum. Hmm. Arkadaşlar Türk biz miyiz? O Türkler benim adam mı? Dur, kim ele geçirmiş? İki Türk mü? Bak şu ülkeyi sevmedim ya. F on altılarıyla bize saldırıyor. Türk ordusu! Türk ordusu! Her yeri yıkar geçer. Türk ordusu! Türk ordusu! Türk ordusu! Türk ordusu! Türk ordusu! Ben kırmızı yaptım. Nasıl yapılıyor? Dur ben de yapmak istiyorum. Sistem mi yapıyor? Adamları. Görüyor musunuz? Tam Türk adamı ya. Bizimkiler de böyle olsaydı.
Holding. He, böyle bekliyormuşuz. Tamam. Şimdi birikecek. Okey. Okey, bak gitmiyorlar. Birikiyorlar. Güzel. Bak onlar savaşacak şimdi. İşte şunları alalım. Daha çok adam biriksin. Beklediğimiz süre. Adam birikiyor, onu sen yol diyor. Yoksa yalamazdı. Hani ne ara geliyorlar diyorum. Evleri yapsınlar. Daha çok adam, daha çok insan. O, o Türkiye gibi olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu ikinci bölüm bu arada, onu söyleyeyim. Bu ikinci bölüm. Birinci bölüm yazmamışım, unutmuşum arkadaşlar. Bu arada bu ikinci bölüm tekrar <laughs> demek istedim. Çok tekrar diyorum. Öyle çok yavaş. Dışarıda sa- Ha, bir tane daha alabiliriz. Nerede? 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 Kaç dakika olmuş? yedi dakika. Arkadaşlar böyle bir şey olmuş. Bakın. Bakın güzel olmuş. Tank fabrikamız böyle. Adamlar dolsun iyice. Bak tankımız da biriksin. Adamlar da biriksin. Ne acelemiz var ki? Değil mi? Saldırmayalım. Alalım ilk önce biraz. Bak çekindik. Bu adam da pro. Ama bunun helikopteri var. Uçağı yok. Uçağı bir tane, iki tane uçağı var, o kadar. Biz çekindik. Artık biz bekliyoruz. Şimdi alalım. Günlerini görecekler onu. Arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Ne yaptı bu? Arkadaşlar bu ne yaptı? Tankları yok etti. Aa. Sen şimdi görürsün, ben de senin tanklarını yok edeceğim.
Düşmanımız senin düşmanımızsın Nasır. Bak çok kötü. Çok kötü bir insansın. Bak tanklarımızı yok etti bak. Türktür. Acımasız ya. Arkadaşlar biz onlar için ne yaptık? Ne yaptık ona? Bir de gelenek bak bize mi geldi? Onu demek istiyorum. Çok sinirlendim. Arkadaşlar çok sinirlendim ben. yirmi bir tane on yedi olacağım ben. Bekleyeceğim ben. Görecek o. Ne yazıyor? Aynen bunlar. Bunlar. Doğru. Bunlar. Ne olmuş ordulara? Ordular susmuş. Oyun mu dondu ya? Adamlar hareket ediyor. Ne oldu bilmiyorum. Neyse burada videoyu bitiriyorum. Bye bye.